Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Game Awards'ta düzenlenen oyun etkinliğinde Cyberpunk 2077 hakkında yeni bir fragman verildi ve Phantom Liberty DLC veya Expansion hakkında sizlere düşüncelerimi aktaracağım. İlk önce videoyu izleyeceğiz ve bu video sonunda kendi düşüncelerimi, oyuna neler gelecek veya işte iyi veya kötü mü olacak diye sonuç belirleyeceğim ve bu videoda da sizlerin düşüncesi nelerdir? Oyun hakkında, yeni DLC hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizce iyi mi olacak, kötü mü olacak? Yorumlara yazabilirsiniz ve başlayalım.
How many times you willing to get burned before you stop trusting someone?
Johnny Silverhand geri döndü. Tamam, bunu biliyoruz.
How many times you gotta take a bullet for these motherfuckers in the name of empty promises? Politicians, military runners, intelligence operatives, all the rotten fish in one fucking barrel, this dog town. Tell me you've got a plan.
Not a plan. A man. If there's anyone we can trust now, it's him.
Solomon Reed, FIA.
So, what do we do now?
Dogtown. Burn it to the ground's what we'll do.
Yeni mi yapıyor bu? Oo, hadi.
It's a simple choice.
Yapıyorsun.
Them or us. Peace comes at a price. Someone's always got to pay.
Ses tanıdık geliyor sanki ya. Aa, İdris abimiz oynuyor. Güzel. Günlük karakter daha. Bu kadar mı? Phantom Liberty. Bu kadar mı? Bir şey gösteriyor mu? Evet, bu kadar. Evet, fragmanı sizlerle birlikte izlemiş olduk. Öncelikle söyleyeyim, İdris abimizin gelmesi pek bir şey değiştirmiyor aslında. Hikayeyi daha görmedik, nasıl bir şey karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama böyle yeni karakterleri görmek bence güzel bir şey. Bildiğiniz üzere Cyberpunk ilk çıktığında bayağı teknik sorunlar yaşadı ve oyuncuların çoğu sorunlar yaşadı ve bayağı itirazlar edildi ve şu an oyunun şeyi biraz normal bir seviyede ama hala yetersiz. Şimdiki günümüz grafiklerinde, işte PC'de olsun, yeni nesil konsolda olsun hala sorunlar yaşanıyor ve umarım bu DLC çok güzel çıkar ve bu DLC aslında CDPR'ın tamamı devamı tarzında bir DLC'si olacak ya da işte oyun hakkındaki çıkaracağı içerik olacak. O yüzden gerçekten merakla bekliyorum ve Johnny Silverhand'in geri dönmesi, V'nin de geri dönmesi, acaba işte sonda hikayede neler oldu, hikaye hakkında neler değişti ya da alternatif bir son mu oldu, bizim haberimiz yok. Bunu da oyun çıktığında, DLC çıktığında öğreneceğiz. Sanırsam yeni fraksiyonlar, factionlar olacak. İşte askeri gruplar, politikacılar, işte Johnny Silverhand'in dediği gibi işte gene bu insanlarla uğraşacağız. Bu insanlardan iş alacağız ve galiba yeni bir haritada oynama şansını bulacağız. Umarım güzel olur yani. Yeni bir haritada oynamak güzel olabilir yani bence. Dikkat çektiğim, arabada ateş edebiliyorsun. Zaten insanlar mod yaparken bunu getirmişlerdi ve şimdi de Cyberpunk'a bunları ekliyorlar. Zaten oyunda çok eksik şeyler var. Dediğim gibi işte trenler olsun, işte tren rayları falan filan, metro hatları, polis NPC olayı zaten oyunun ana temel sorunu diye düşünüyorum. Genel olarak pozitif düşünüyorum. Zaten Cyberpunk'ın bütün sonlarını bitirdiğim için hakikaten oyunun bazı bir konularda farklı bir perspektif katıyor sizlere. Ve umarım güzel bir DLC olarak çıkar. 2023'te zaten daha var. Belli bir tarihte vermediler. Evet, videomuzun sonuna geldik. Yorumlara DLC hakkında neler düşünüyorsunuz? Hikaye tutar mı? Ya da herhangi bir konu hakkında yorum yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı oyun haftası dilerim. Görüşürüz.